Bakarız, tamam mı? Bilmiyorum. Bisküvi pasta beklediğimden güzel oldu aslında. Hem kalıptan rahat çıktı hem de kremasının üstüne ve yanlarına sürmesi güzel oldu. Zaten böyle, e, süslü bir pasta planlamamıştık. Sadece renklendirdim ve üzerine şekilli mumlar koyduk. Sadece fotoğrafını çekmeyi unutmuşum farklı açılardan. Böyle eşimin çektiği iki, iki kare fotoğraf var. Onları sizin için buraya koydum görebilmeniz açısından. Maalesef elimde başka fotoğraf yok pastayla ilgili.
İyi ki doğdun Arya.
Doğdun Arya. İyi ki doğdun, iyi ki
İyi ki doğdun Arya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Üç deyince Atlas hadi. Bir daha.
Hadi bir daha.
Üç.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun kızım. Yeni yaşın mutlu olsun kızım.
Doğum günü kutlaması ile ilgili elimdeki tek video az önce izlediğiniz video, maalesef başka yok ama bir sürü fotoğraf çekmiştik. Fotoğrafları sizler için buraya yerleştirdim. Elimde başka görsel yok, başka video yok. Bunun için gerçekten çok üzgünüm. O akşam bilmiyorum ne olduğunu da hatırlamıyorum aslında üzerinden biraz vakit geçince ama maalesef çekmemişiz, çekilmemiş. Aslında çektiğimden emin olduğum bir hazırlık videosu vardı. O da ne oldu bilmiyorum. Yok, bulamıyorum. Zannedersem yanlışlıkla silinmiş. Çocukların da hediye açarken fotoğraflarını çektim ama onlar da heyecandan çok hareketli olduğu için biraz bulanık olmuş.
Doğum günün kutlu olsun kızım. Yeni yaşın mutlu olsun kızım. Bir dilek tut gerçek olsun kızım. İyi ki varsın, iyi ki doğdun kızım.